Çocukken çoğumuz arkadaş ortamlarında yakın arkadaşlarıyla merak ettiği şeyleri doğrudan soramadığı için doğruluk mu cesaret mi oyununu bir kez oynamıştır. En yakın arkadaşım benden bilmediğim bir sırrını saklıyor mu? Kim kimden hoşlanıyor ve kim benim hakkımda neler düşünüyor? Geneline baktığımızda oyun masumane soruların sorulduğu, gülüp eğlenilen, hatta yanındaki kişileri etkilemek için cesareti seçip bir cesaretle milleti eğlendirecek, herkesin gülüp keyif aldığı bir oyun olarak gelmiştir hep bizlere. Peki ya bu filmde oynanan doğruluk mu cesaret mi oyunu neden aynı hisleri yaşatmıyordu? Neden izleyenlerin içine gerici ve korku verici bir his bırakıyordu? Film, üniversite öğrencisi bir grup arkadaşın bahar tatili için Meksika'ya gitmesiyle başlar. Olivia, Marky, Lucas, Tyson, Brad ve Penelope burada eğlenmek ve günlük hayatın stresinden uzaklaşmak isterler. Ancak tatillerin son gününde Olivia, Carter adında gizemli bir adamla tanışır. Carter onları terk edilmiş, ürkütücü bir kiliseye götürür ve Truth or Dare, yani doğruluk mu cesaret mi oyununu oynamaya davet eder. Arkadaş grubu ilk başta bunun sadece sıradan bir oyun olduğunu düşünerek kabul eder. Fakat oyun kısa sürede karanlık ve doğaüstü bir hal almaya başlar. Amerika'ya döndüklerinde gençler oyunun peşlerini bırakmadığını fark eder. Nerede olurlarsa olsun, ister okulda, ister evde, oyunun sesini duyar ya da yüzleri grotesk bir gülümsemeyle değişen insanlarla karşılaşırlar. Bu olduğunda oyun onları zorlar. Doğruluk mu, cesaret mi? Cevap vermemek ya da kuralı bozmak ölümle sonuçlanır. Böylece oyun kaçınılmaz bir şekilde onları içine çeker. Başlangıçta masum görünen sorular giderek daha ölümcül ve yıkıcı hale gelir. Arkadaş grubunun yıllardır birbirinden sakladığı sırlar birer birer açığa çıkar. İhanetler, gizli aşklar, yalanlar, aileyle ilgili sırlar gün yüzüne çıktıkça grup içindeki güven tamamen çöker. Bazı karakterler oyunun verdiği cesaret görevlerini yapmaya çalışırken trajik şekilde ölür. Örneğin Penelope, içki bağımlılığı üzerinden verilen bir cesaret görevi sırasında korkunç bir sona sürüklenir. Brad ise en büyük korkusuyla yüzleşir. Yıllardır sakladığı eşcinsel kimliğini babasına açıklamak zorunda kalır. Bu an duygusal olsa da oyunun acımasız doğası yüzünden onun sonunu engelleyemez. Olivia ve Lucas oyunun kökenini araştırmaya başlar. Meksika'daki terk edilmiş kiliseye döndüklerinde bu lanetin bir rahibin yaptığı eski bir ayinden kaynaklandığı öğrenilir. Rahip, kötücül bir varlığı kiliseye hapsetmeye çalışmış ama tam anlamıyla başarılı olamamış. Bunun sonucunda da oyun doğmuştur. Bu oyun aslında bir iblis tarafından sürdürülmek ve oynayan herkesi sonsuz bir döngüye mahkum etmektedir. Oyunu gerçekten durdurmanın hiçbir yolu yoktur. Tek seçenek onu başka insanlara ulaştırmaktır. Oyunun kuralları ise şu şekilde. Eğer doğruluk seçersen insanlardan sakladığın, kimsenin asla bilmesini istemediğin bir sırrını ortaya çıkarmak. Eğer cesareti seçersen ise aslında istemediğin halde toplum baskısıyla bir şeyleri yapmak. Felsefi açıdan bakıldığında filmdeki karakterler Bundan kendilerini soyutlayıp kendileri olmadığı insanlar gibi davrandıkları için kötü ruh bunları ortaya çıkararak bir bir zevk alıyor bu durumdan. Aslına bakıldığında filmde bir özgür irade illüzyonu var. İnsanlara ne kadar doğruluk mu cesaret mi sorusu sorulup güya kendilerine bir seçim hakkı tanınıyormuş gibi gözükse de aslında her iki seçeneğin sonunda da birisi her türlü zarar görmüş olacak. Bu da özgür iradenin aslında bir illüzyon olduğunu göstermeye çalışıyor bizlere. Bizim hayatımızda da seçimlerimiz özgür mü yoksa sosyal normlar, kültür, korkular bizi belli bir yöne mi itiyor? Filme bu açıdan baktığımda aslında gençlik korku filmi türündeki bu film daha anlamlı ve felsefik gelmeye başladı. Filmde aslında ifşalanma korkusunun insanlarda nasıl bir etki bırakıldığı da anlatılıyor. Günümüzde insanlar sosyal medya üzerinde ifşalanmaktan, zarar görmekten ve aslında sosyal medyaya yansıttığı kimlikle gerçek kimliklerinin uyuşmayıp açığa çıkmasından korkuyorlar. Filmde bu konu aslında derinlemesine, hatta filmin temel taşlarından birisine sahiplik yapıyor. Çünkü filmdeki insanlar ihanetlerin, sırlarının, bastırılmış duygularının açığa çıkmasından korkuyor. Ve bu açıdan bakıldığında oyun aslında modern dünyadaki sürekli göz önünde olmanın, mahremiyetin kaybolmasının toplumda ne gibi sonuçlar doğurduğunu açık bir şekilde mesaj veriyor. Dini açıdan film lanete değindiğinde detaylar bizi filmin Hristiyanlık inancındaki bazı dini unsurlara da götürüyor. Çünkü anlattığım gibi oyun Meksika'daki bir kilisede başlıyor. Orada bir lanet gerçeği söyle ya da öl kuralıyla bağlanmış. Bu dini açıdan önemli çünkü pagan ritüellerinde ve bazı Hristiyanlık öncesi inançlarda günahın bedelini başkasına yükleme motifi var. Burada da lanet hep bir sonraki kişiye aktarılıyor. Bu da mesaj olarak insan kendi kurtuluşu için başkasını feda etmeye ne kadar hazır? Bu toplumda çıkar ilişkilerinin ve başkasını satmanın metaforu olarak gösteriliyor. Filmde de kişiler arasındaki dostluklar birer birer biterek aslında çok güvenip yakın olarak gördükleri insanların hiç yakın olmadıklarını ve kimseye bu kadar bağlantılı güvenilmemesi gerektiği aktarılıyor. Arkadaş grubundaki karakterlere baktığımızda ise Olivia filmde daha çok grubun vicdanı gibi görünen karakterdir. Hep doğruyu yapmaya çalışan, yardımsever ve iyi kalpli biri gibi davranır. Ancak derinlerde aslında bu iyilik maskesinin altında bencillik ve ikiyüzlülük yatar. İyi insan rolünü oynamak onun için bir kimlik haline gelmiştir ve bunu kaybetmekten korkar. Oyun başladığında bastırdığı duygular açığa çıkmaya başlar. Olivia toplumda iyi insan olarak tanınmaya çalışan ama kendi karanlık tarafını gizleyen kişilerin temsilidir. Marky ise grubun en kırılgan ama aynı zamanda en öfkeli kişisidir. Babasının kaybı onu derinden etkilemiş, yasını tutamadan hayata devam etmeye çalışmıştır. Dışarıya asi ve güçlü görünmeye çalışsa da içten içe travmalarının yükünü taşır. Oyunun soruları ve cesaret görevleri onun bu bastırdığı öfkeyi ortaya çıkarır. Marky karakteri geçmişin acılarının bugünün nasıl zehirleyebileceğini ve travmayla yüzleşmeyen insanların aslında içten içe parçalandığını gösterir. Lucas grubun karizmatik görünen ama aslında en kararsız olan üyesidir. Olivia ve Marky arasında sıkışmıştır. Sürekli kimi seçmeliyim, kimin yanında olmalıyım ikilemi yaşar. Oyun sırasında aldığı kararlar da kendi iradesiyle değil, çevresinin ondan beklediği şeylere göre şekillenir. Bu yüzden Lucas karakteri özgür irade illüzyonunu temsil eder. Dışarıdan seçim yapıyormuş gibi görünür ama aslında başkalarının gözünden hareket etmektedir.
Brad, grubun en sessiz ama en derin karakteridir. Eşcinsel kimliğini ailesinden, özellikle de polis olan babasından saklamaktadır. Oyun, onu en büyük korkusuyla yüzleştirir ve sonunda babasına açılmak zorunda kalır. Bu sahne oldukça duygusal olsa da oyunun acımasızlığı onun içinde kurtuluş bırakmaz. Brad'in hikayesi, toplumun bireylere dayattığı normlara uymayan kimliklerin nasıl bastırıldığını gösterir. Onun karakteri zorunlu bir kendin ol yolculuğunu temsil eder. Tyson dışarıdan bakıldığında akıllı, başarılı ve parlak bir geleceği olan bir tıp öğrencisi gibi görünür. Ancak derinlerde etik dışı işlere bulaşmış, insanları kendi çıkarı için kullanmaya başlamıştır. Oyunun ilerleyişinde bu ikiyüzlülük açığa çıkar. Tyson, toplumda statü ve başarı peşinde koşarken değerlerini kaybeden insan tipini simgeler. Onun karakteri çıkarcılığın, hırsın ve ahlaki yozlaşmanın metaforudur. Penelope, grubun eğlenceli, umursamaz ve biraz da kaygısız görünen üyesidir. Partiler, alkol ve yüzeysel mutlulukla boşluğunu doldurmaya çalışır. Ancak içten içe kırılgan ve kaybolmuş bir kişiliği vardır. Cesaret görevinde trajik bir sona sürüklenmesi aslında bu kaçışın ne kadar yıkıcı olduğunu sembolize eder. Penelope, modern gençlerin içlerindeki boşluğu eğlenceyle bastırma çabasının bir temsil olarak okunabilir. Carter ise hikayede oyunu ilk başlatan kişidir. Başta sıradan, eğlenceli bir yabancı gibi görünür ama aslında lanetin taşıyıcısıdır. Kendini kurtarmak için yeni insanları oyuna sokmak zorundadır. Bu yüzden grubu kandırır. Carter, insanın bencilce hayatta kalma içgüdüsünü temsil eder. Kendini kurtarmak için başkalarını feda etmeye hazırdır. Bu, modern toplumda çıkarcılığın ve kapitalist bireyciliğin bir metaforu gibi görülebilir. Filmdeki anlık yüz değişmeleri de bunları yansıtıyor. Yüzler oyun başladığında grotesk bir gülümsemeye bürünür. Bu sadece korkutucu bir efekt değil, Carl Jung'un persona kavramına göre insanların dış dünyaya gösterdiği sosyal maskelerin düşmesini ve içlerindeki bastırılmış gölge yanlarının ortaya çıkmasını simgeler. Normalde gülerken gösterdikleri yüz artık gerçek kimlikleriyle çatışmasını yansıtır. Film bize sorar, biz gerçekten olduğumuz kişi miyiz yoksa başkalarının görmek istediği maskeyi mi takıyoruz? Filmin sonunda lanet artık sadece küçük bir arkadaş grubunu değil, tüm dünyayı etkileyecek şekilde yayılır. Olivia hayatta kalmak için oyunu YouTube üzerinden milyonlarca insana bulaştırır ve böylece lanet küresel boyuta ulaşır. Bu durum filmin sadece bir korku hikayesi olmadığını, aynı zamanda modern toplum ve kapitalizm üzerine bir eleştiri sunduğunu gösterir. Oyundaki lanet tıpkı hızlı yayılan trendler, viral içerikler ve çıkarcı davranışlar gibi durdurulamayan bir döngüye dönüşür. İnsanlar kendi çıkarları için başkalarını feda etmeye, etik değerlerini görmezden gelmeye zorlanır ve bu durum sürekli tekrarlanır. Sonuç olarak film, izleyici ölüm korkusundan ziyade insanın doğasının bencil, çıkarcı ve ikiyüzlü yanlarını gösterir. Sosyal maskeler düşer, kimlik çatışmaları açığa çıkar ve lanetin küresel yayımı, modern dünyadaki çıkarcı döngüleri ve kapitalist bireycilik eleştirisini metafor olarak sunar. İzleyici, filmin sonunda sadece bir korku deneyimi yaşamaz. Aynı zamanda toplumsal ve psikolojik bir yansıma ile karşı karşıya kalır.